H D P'nin mutlu günü. Geçtiğimiz pazartesi günü beklenen görüşme gerçekleşti. Kemal Kılıçdaroğlu Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak Pervin Buldan ve Mithat Sancar'la görüştü. Çıkışta yapılan açıklamada genel başkanlar konularda mutabık kalınmış bir hava içinde yorumlarda bulundular. Toplantı sonrası Kılıçdaroğlu konuşmasını oldukça uzattı. Tansiyonu yüksek bir konuşma yaptı. Hedefinde H D P'nin söylemlerine gönderme yapan veya P K K'yı eleştiren bir yaklaşım yoktu. Kılıçdaroğlu konuşmasında devlete yüklendi. Kürt sorununun varlığına atıfta bulunarak AK Parti'nin açılım politikalarını yeterli bulmamış olmalı ki daha fazlasını yapmak için vaatlerde bulundu. Devletin Kürtlere uyguladığı red, inkar ve asimilasyon politikalarının bizzat icat edeni ve uygulayıcısı olan C H P'nin genel başkanı olarak böyle bir konuşma yapması oturduğu koltuğun anlamını unutmak mıdır yoksa zihinlerde illüzyon yapma denemesi midir? Hemen cevap verelim. İkincisidir. Olayın illüzyon kısmı şurada. Kürt sorunu vardır deyip vatandaşı düşünüyormuş gibi davranıp dağdakinin isteklerinin savunulması. Konu insan hakları vesaire değil. Konu bizzat terör örgütünün sözcüleriyle yine P K K'nın istek listesine teminat vermektir. Nasıl mı? Bu iddiamı şöyle delillendireyim. P K K altılı masayı destekliyor. P K K'nın elebaşlarından gelen güncel yorumlar altılı masanın kazanmasını canı gönülden istedikleri ve bu durumu hayati derecede önemli buldukları yönünde. Yani P K K altılı masayı sadece desteklemiyor, üye ve sempatizanlarına Millet İttifakı'na dahil olma talimatını veriyor ve ittifakla görüşmede hangi maddelerin masaya sürülmesi gerektiğini söylüyor. Çeşitli açıklamalara dayanarak bir özet yapalım. H D P ve P K K'nın altılı masadan talepleri şöyle. bir. Yerel yönetimlere özerklik. iki. Yurt içinde ve yurt dışında askeri operasyonların durdurulması. üç. Kayyumlara son verilmesi. dört. K H K'lıların göreve iadesi. beş. Genel afla Selahattin Demirtaş dahil pek çok mahkumun serbest bırakılması. Bakınız Kemal Kılıçdaroğlu'nun Kürt sorunu söylemi nereye dayanıyor? Kılıçdaroğlu'nun hukuk ve siyasi işler başdanışmanı olarak partiye kattığı Nuşirevan Elçi basına açıklama yapmadan önce C H P Genel Merkezi'ndeki Türk bayrağını kaldırtmış bir kişidir. Röportajındaysa şu cümleleri kurmuştur. C H P iktidar olmadığı sürece Kürt sorununu çözemez. Projeleri tabii ki var. Yerel yönetimlerin güçlendirilmesi diyoruz. Artık adı özerklik veya başka türlü de konulabilir. Bunun değiştirilmesi gerekiyor zaten. Tüm yetki ve imkanların tek bir yerde toplanması zaten başından beri yanlıştı. Dil tamamen P K K'nın dili. Fakat kılığa bakıldığındaysa C H P'li bir danışman. Devam edelim. C H P'nin bizzat genel başkanı olan Kemal Kılıçdaroğlu kurultayda ilan etmişti yerel yönetimlere dair bakış açısını.
Kılıçdaroğlu, Hakkari'de söyledim, C H P iktidarında yerel yönetimler özerklik şartını getireceğiz dedim ifadesini kullandı. P K K elebaşı Mustafa Karasu ise bu gelişme üzerine şunu söyledi. Kılıçdaroğlu gerçekten iyi bir konuya değindi. P K K'lı elebaşı Cemil Bayık ise biz yerel yönetimler özerklik şartının uygulanmasını istiyoruz dedi. Ekrem İmamoğlu ise Fransa'da gerçekleşen uluslararası bir kongrede bu konuda bir açıklama yapmıştı. Avrupa yerel yönetim özerklik şartlarının amaçlarını benimsiyoruz. Şimdi gelelim Altılı Masa'nın ortak politikalar mutabakat metnine. Metinde yerel yönetimlerin güçlendirilmesi ve kayyumların kaldırılması hususu yer alıyor. Metne göre terörle mücadele, Birleşmiş Milletler kararları, Avrupa Konseyi ve AGİT müktesebatına ve kararlarına göre yapılacak. Ancak bu uluslararası kurumlar bilindiği gibi Suriye'deki Y P G P Y D örgütlerini terör örgütü olarak kabul etmiyor. Dolayısıyla metinde Altılı Masa zımni olarak Suriye'den çekileceğiz demiş olmaktadır. Metinde kamu yönetimi başlığı altındaki altıncı maddede ise yerel yönetimlerde seçme ve seçilme hakkını yok sayan kayyum uygulamalarına son vereceğiz açıklaması mevcuttur. P K K'nın, C H P'nin söylemleri ve Altılı Masa'nın ortak metni birbirini onaylar şekilde bir politika üretiyor. Bu politika bir ulusal güvenlik tehdidi olarak önümüzde durmakta. Özerklik yani bölünme üzerinde anlaşılmış, kaleme alınmış ve bu politika kamuoyuna deklare edilmiştir. H D P'ye bakanlık verilecek mi? Bu soru çok tartışılıyor. Kamuoyunda bu sorular tartışılırken yanıt C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'den gelmiş. H D P'ye bakanlık verilmez diyemem demişti. Konu aslında bu değil. H D P'nin genel politikası zaten Altılı Masa'nın ortak metnine yedirilmiş durumda. Bu anlamda H D P'nin bakanlık almış ya da almamış olması çok tali bir konu olarak görülmektedir. Mesele çok daha büyük, mesele tam olarak memleket meselesidir. H D P'nin masadaki pozisyonu nedir? H D P masanın altında ya da kenarında değildir. H D P bilakis çok baskın bir yapı olarak masayı esir almıştır. Bunu aktardığımız temel konulardan da anlamaktayız. Sadece kameralar önünde çok fazla görünmüyorlar, o kadar. H D P çok umutlu, mutlu ve memnun görünüyor. H D P eski eş genel başkanı Sezai Temelli, iktidarı devirdiğimiz gün yeni bir başlangıç olacak dedi. Bu neyin başlangıcı? Bu yöndeki ikinci açıklama H D P eş genel başkanı Pervin Buldan'dan geldi Nevruz etkinliğinde. Buldan, on dört Mayıs'tan sonra öyle bir ülkeye gözümüzü açacağız ki özgür bir yaşama uyanacaksınız. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın sevgili arkadaşlarım ifadesini kullandı. P K K elebaşı Murat Karayılan, Altılı Masa'nın iktidarında bebek katilinin de özgür olması gerektiğini savunuyor. Yeni sistemde daha özgür olacağız mealinde konuşuyor.
Buldan bebek katiline özgürlük sloganları atan kitleye neyin müjdesini veriyor? H D P'li Pervin Buldan geçtiğimiz pazartesi Kılıçdaroğlu'yla görüşmesi sonrası kameraların önünde hayırlı olsun diyerek memnuniyetini ifade etmiştir. Bu memnuniyet ülke menfaati için hayırlı mıdır? Bu sorumu tüm okuyucularımın dikkatine sunuyorum.